Herkese merhaba arkadaşlar, ben D S G Erkan. Bugün sizlerle beraber Super Hex io oynayacağız. Hemen şöyle başlayalım. Mavi olduk bu arada. Evet arkadaşlar, şöyle bayağı bir Evet arkadaşlar, şöyle zaten şu taktiği çok yapmayın. Çünkü böyle direkt arkadan Evet arkadaşlar, bir gelişip geldim. üç bin puan oldum. Ben biraz daha kasılsam. Akşam on beş tane adam kesti. Arkadaşlar yandaki skora bakın. Arkadaşlar şimdi bir tane adam gebertiyor. Geliyor yeniden adam doğuyor ya. Yok yani böyle bir şey. Arkadaşlar bu arkadaşımız da birazcık geri zekalı. Bölgesini yiyen bir adam var. Oğlum. Senin seni döverim. Ben mi senden daha iyi oynuyorum, sen benden daha iyi oynuyorsun? Oğlum her, herkes bana saldırıyor ya. Lanet olsun ya. Arkadaşlar yedinci. Ayağına kan Noel. Abi bu yeşilimiz biraz gerizekalı arkadaşlar. Yorumların altına yazıyoruz. Ge ge geri zekalı yeşil yazıyoruz bu yorumların altına. Arkadaşlar bu arada altıncıyız. Arkadaşlar bu arada altıncı olduk. Sağ üstte bakın. Evet. Arkadaşlar diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncüyüm. Ayağına kanovan mol. Evet oğlum ben şimdi sonsuz. Evet arkadaşlar döndük. Artık kasılamadım. Kaç kere öldüm öldüm. Acele bir işim var, onun için dışarı çıkacağım. Ben de videoyu başlatayım dedim. Özellikle arkadaşlar ben daha uğraşacaktım yani. Arkadaşlar az önce şu birinciyle karşılaştım. Bu muydu arkadaşlar? Yoksa oydu galiba.
Arkadaşlar turuncu birinci şu anda. Birinci olan. Abi niye bana saldırıyorsunuz siz ya? Allah'ım bu quest. Evet arkadaşlar, öteki oyunumuza geçip devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Splix oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu yeşili ben yine yiyorum. Bu oyun birincisi olmaz mı? Döver beni. Kızlar her şey benim olacaklar. Hani oha, kaç kişi birbirine girdi lan? Oha, ne oldu lan? Team. Ya bana ne? Normalde oynayacağım ya. Oyun başlamıyor arkadaş, ben videodayım ya. Ya var mı böyle bir kafaya? Yaşa ya yaşa ya da öl. Ya. Ben savaşa mı gidiyorum mal? Evet arkadaşlar, bunu deli bir like izliyorum. Evet arkadaşlar, çok iyi ilerliyoruz. Biraz videoyu durdurup ben biraz gelişeyim. Evet arkadaşlar, döndüm. Arkadaşlar şu saçma desene bakın şimdi. Titririt, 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 titririt. Mesela çok saçma gidiyor ya. Bu ne ya? Arkadaşlar böyle bir saçmalık olabilir mi? Arkadaşlar bu ne? Titririt.
Biraz şarkı bas. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza geçtik. Arkadaşlar e, e, stres çarkı üyeye geçtik biz. An ne oldu lan? Lan! Lan ne oldu? Evet arkadaşlar, burada bayağı bir bayağı bir parça var. Yani şu arkadaşımız bizi benim peşimi bıraksa. Güzel, bayağı büyüdük biz ya. Ye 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 aslanım, yarasın sana. Oha, yüz oldum lan. Lan şey hiç de adam çıkmıyor. Ben kasılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kasıldım geldim. yedi yüz puanım oldu. Biraz daha kasılıyorum. Gittikçe kasılıyorum arkadaşlar. sekiz yüz olduk. on üçüncü arada. Ben on birinciydim videoya başlarken. Videoyu yeniden izleyeceğim. Oğlum sen kime çatıyorsun? Adam gelmiş bana çatıyor ya. Git lan al. Bin olup herkese dalacağım bir daha. Bir daha D S G'yi herkes görecek. Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. E, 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 kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, e, ve yandaki çanka basarak bu kanala bütün ilgili falan göndermeyi diyebilirsiniz. Oyunsuz kalmayın.